Karaciğer yağlanması dediğimiz şey alkol ve e, türevleri sayesinde olmuyor. Yediklerimize dikkat etmediğimiz zaman e, ağırlıkla da vücudumuz buna erişkinse veya elverişliyse ne yazık ki karaciğer yağlanması sebebi söz konusu oluyor. Ve karaciğer yağlanması öyle işte karaciğer yağlanmam var denildiği gibi değil. Ne yazık ki e, evreleri var. Bu evrelerde üzülerek söylüyorum ki karaciğer sirozuna kadar gidebiliyor. O yüzden bu e, İbrahim Saraçoğlu'ndan görmüş olduğum limon, su ve maydanozu birbirine karıştırıp yeşil bir su elde edeceğim. on beş gün boyunca bunu deneyeceğim. Sonraki yaptıracağım kan tahlilinde karaciğer enzimlerime bakacağım. Acaba karaciğer